Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber milföyden ve muzdan harika bir tatlı hazırlayacağız arkadaşlar. Yapım aşamasına başlıyoruz. Öncelikle 3 adet muzumuzu tahtamın üzerine alıyorum. Muzumuzun büyüklüğü küçüklüğü tamamen isteğinize bağlı. Miktarı da tamamen isteğinize bağlı. Daha fazla ya da daha az kullanabilirsiniz. Ben 3 adet muzdan yapıyorum. Olgunlaşmış muz olacak arkadaşlar. Sert muz olmasın, buna dikkat edelim. Muzlarımın kabuklarını soyuyorum. Soymuş olduğum muzlarımın uç kısımlarını alıyorum. Onları kullanmayacağız arkadaşlar. Onları atıyoruz. Ve şimdi muzumuzun ortasından iki çizgi oluşturuyoruz arkadaşlar. Dibe yakın şekilde videodaki gibi önce bir tarafını sonra diğer tarafını dikkatli şekilde kesiyoruz. Sonra kenar kısımlarını da kesiyoruz. Ve bir kaşık sapıyla yavaşça dikkatlice çıkartıyoruz. Kolayca çıkıyor arkadaşlar. Acele etmenize gerek yok. Gördüğünüz gibi gayet kolay ve rahat bir şekilde çıkıyor. Muzlarımız olgunlaşmış olacak arkadaşlar. Bunu tekrar söylüyorum. Oldukça kolay bir şekilde çıktı. Şöyle içini de düzeltmek için fazlalıklarını alıyorum. Bu şekilde diğer muzlarımı da hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi içini güzelce oydum. Diğer muzlarımı da aynı şekilde hazırlayacağım. Yapması çok kolay arkadaşlar. Yaklaşık 10 dakika içinde hazırlayıp hemen fırına verebileceğiniz bir tatlı. Daha önce bu tatlıyı denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yediğim en güzel tatlılardan bir tanesi oldu arkadaşlar. Favori tatlılarınızdan bir tanesi olabilir diyorum. Çünkü yapması gerçekten kolay, lezzeti gerçekten çok ama çok güzel bir tatlı. Muzlarımın hepsini hazırladım. Gördüğünüz gibi içlerini oydum. Tahtama aldım.
Kalan muzlarımı da farklı şekilde kullanacağım arkadaşlar. Şimdi çikolatalarımı kesiyorum. Bir paket sütlü çikolata kullandım ben arkadaşlar. Siz istediğiniz çikolatayı kullanabilirsiniz. Bitter olur, sütlü olur. Hangisini seviyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Karelere ayırıyorum. Dediğim gibi farklı marka ve farklı çikolata da kullanabilirsiniz. Neyi seviyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi kesmiş olduğum çikolatalarımı, oymuş olduğum muzlarımı içerisine yerleştiriyorum. Tam bir lezzet bombası olan bu tatlıyı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. O kadar çok beğendik ki anında bitti bizim evde. Üzerine tekrar tekrar yaptığım bir tatlı. Bütün çikolatalarımı yerleştiriyorum arkadaşlar. Toplamda bir paket çikolata kullandım. Malzeme miktarları her zaman olduğu gibi açıklama kısmında yazılı olacak arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Muzlarımı hazırladım. Kenara alıyorum. Şimdi hamurumu hazırlıyorum arkadaşlar. Milföy hamurumu oda sıcaklığında bekletiyorum. İyice yumuşamasını sağlıyorum. Yumuşak olacak milföy hamurumuz. Yumuşak olmazsa sert olursa açması zor olacaktır arkadaşlar. Mutlaka önceden çıkartın ve oda ısısında yumuşamasını bekleyelim. Oklava yardımıyla hamurumu inceltiyorum. Oklava ya da merdane kullanabilirsiniz, hangisini tercih ederseniz. Ben oklavayla inceltiyorum. Birkaç kere şöyle oklava yardımıyla incelttikten sonra hazırlayacağım hamurumu da arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi oda ısısında bekletmeyi unutmayalım. Bu arada fırınımı açtım. 180 derecelik fırınım alt üst ayarda ısınıyor. Rulet yardımıyla hamurumu 4 eşit parçaya kesiyorum. Kesmiş olduğum hamurlarımı muzumu ve çikolatamı kapatacak şekilde saracağım arkadaşlar. Mutlaka benim yaptığım gibi yapın arkadaşlar, açıklık kalmayacak. Muz ve çikolata tamamen hamurla kapalı olacak. Bu işlem çok önemli. Çikolata ve muzumuz hamurumuzun içinde pişecek, dışarıda kalmayacak. Gayet kolay sarılıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu işlemi muzlarım tamamen sarılana kadar devam ediyorum. Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlarımız için hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, kanalıma destek verirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Gayet kolay bir şekilde sarılıyor. Gördüğünüz gibi bu işlem de zor değil arkadaşlar. Hemen yapıp hazırlayacağınız ve servis edeceğiniz bir tarif.
Bu şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Gayet kolay oldu, görüyorsunuz. Her yeri kapandı. Muzumuz ve çikolatamız tamamen hamurla kaplanmış oldu. Bu şekilde hazırlayacağız. Hazırladığım muzlarımı tepsime aldım arkadaşlar. Fırın kağıdı serdim altına. Alt üstü kızarana kadar güzelce pişiriyoruz. Dikkatli şekilde pişirelim. Her fırın ayarı değişkenlik gösterebilir. Kontrollü şekilde pişirelim. Benim tatlılarım hazır oldu. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Hemen şöyle tahtama alıyorum. Birbirinden güzel tariflerim için zil sesini açık tutalım ve arkadaşlar tüm olarak işaretlemeyi unutmayalım. Bakar mısınız ne kadar güzel oldu. Görüntüsü, tadı muhteşem arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bakar mısınız? Yakından da göstermek istiyorum size. Harika oldu. İzlerken bile olsa da yesek denilecek bir tatlı oldu arkadaşlar. Gayet güzel oldu. İyice soğuduktan sonra pudra şekeri serpiyorum üzerine. Bol şekilde. Seviyorsanız bol şekilde serpin arkadaşlar. Tamamen bu da sizin isteğinize bağlı. Ben bolca pudra şekeri serptim. Harika oldu. Lezzetine lezzet kattı. Pudra şekerini soğuduktan sonra serpelim arkadaşlar. Sıcakken serpersek şekerimiz erir. Çok güzel olmaz. Görüntüsü de güzel olmaz. Bolca pudra şekeri serptikten sonra bakar mısınız arkadaşlar? Harika oldu. Ve hemen size iç dolgusunu da göstermek istiyorum. Yumuşacık, bıçakla da hemen kolayca kesiliyor. Öyle hemen ısırıp ısırıp da yiyebilirsiniz. Çok güzel, inanılmaz lezzetli bir tatlı oldu. Bakar mısınız çikolata nasıl eridi, muz hamurla nasıl bütünleşti. Çok güzel oldu arkadaşlar. Eğer deneyen arkadaşlarımız olursa yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Hemen bir ısırık alıyorum. Çok güzel oldu arkadaşlar. İnanılmaz muhteşem oldu. Biz çok beğendik. Sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. İnanılmaz güzel oldu arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir çiğlik, bir pişmemezlik yok. Yapıp deneyecek olan arkadaşlarımıza afiyet olsun. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.